Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir etli dolma yapacağız. Malzemelerimiz bunun için hazır. Yarım kilo kadar dolma biberimiz var. iki yüz elli gram kadar kıymamız, bir tane kuru soğan, pirincimiz, domates, salça, tuz, baharatlarımız ve yağımız, her şeyimiz hazır. Yıkamış olduğumuz biberlerimizi temizleyerek işimize başlayacağız arkadaşlar. Şöyle üzerlerinin düzgün olmasını isterseniz bıçakla keselim. Bunu herkes zaten biliyor ama biz yine bir tekrar amaçlı veyahut da yeni yetişen genç kızlarımız için de gösterelim istedim. Şöyle kesip biberlerimizi temizleyeceğiz. Bakın kolayca çıkıyor zaten. Evet. Dilerseniz elinizle de şöyle şu şekilde de temizleyebilirsiniz. Bakın bu da kolay. Evet. Evet, biberlerimizi böylece temizleyip içindeki tohumlarını da döktük. Şimdi içimizi hazırlamaya başlayacağız. Evet, pirincimizi yıkadık. Şimdi iki yüz elli gram kadar kıymamızı pirincimizin üzerine şöyle boşaltıyoruz. Şöyle dolu dolu bir çay bardağı sıvı yağ, ayçiçek yağı koyuyorum. Yağı bol olsun arkadaşlar. Çünkü dolmada yağsız oldu mu güzel olmuyor. Ve şöyle karışık baharatım biliyorsunuz. Karışık baharatımdan bir kaşık ilaveledim. Ekstra biz biraz acıyı sevdiğimiz için bir kaşık da pul biber döküyorum.
İri bir tane soğanımı doğramıştım. Soğanımı da ilave ettim. Ve bir tane de küçük minik doğranmış domateslerimi ilave ediyorum. Şöyle yarım yemek kaşığı da normal yemek yediğimiz kaşıkla salçamı koyduktan sonra en son maydanozumu ve tuzumu da ilave ettikten sonra güzelce karıştıracağım. Biraz sulu olsun arkadaşlar içimiz. Çünkü dolmanın içi sıkışırsa güzel olmaz. Pirinçler güzel pişmez. Bir de özellikle e, ince bir püf noktası var dolmanın, sarmanın. Bunu da size hatırlatmış olayım. Pirincinizi güzel iyi pirinçten kullanın. Baldo pirinci de olabilir veyahut da hani pilavlık iyi pirinç olsun. Bazı kırık pirinç falan kullanıyorlar ama o güzel olmuyor. Dolmanın içi tane tane olmuyor, karışıyor. Onun için ben size iyi pirinç kullanmanızı tavsiye ediyorum. Evet, böylece dolmamızın içi hazırlanmış oldu arkadaşlar. Evet, bildiğiniz üzere şimdi içimizi güzelce dolmalarımızın içine dolduracağız. Çok doldurmayalım arkadaşlar. Pirincimizin kabarma payı kalsın. Yarım olursa iyi olur. Şöyle hemen hemen yarıma yakın olsun. Ben çoğu şeylerde tahta kaşık kullanıyorum. Demir kaşığın yemeğin lezzetini aldığını söylüyorlar. Ben de buna inananlardanım açıkçası. Mümkün olduğu kadar sizler de tahta kaşık kullanmaya çalışın. Bir tane domatesimi içine doğramıştım. Bir tanesini de üzerine kapak yapmak için şöyle ince ince dilimliyorum.
Evet arkadaşlar, bu şekilde dolmamızı doldurup tencereme dizdim güzelce. Evet, şimdi üzerlerini kapatıyorum. Ben domatesle kapatıyorum arkadaşlar. Siz de isterseniz öyle yapın. Domates de lezzetini içine daha çok veriyor. Güzel oluyor bence. Veya isterseniz şu şekilde çıkmış olan kapakları, biberlerin kapaklarını, onları da yine şöyle üzerine kapatarak bu şekilde de kapak yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde dolmamız hazır. Şimdi sosumuzu ilave edeceğiz. Bana göre dolmamızın özelliği sosunda gizli. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağı alıyorum. Sosumuzu hazırlayacağız güzelce. Arkadaşlar gerçekten böyle çok lezzetli oluyor. Tereyağı olmayanlar sıvı yağlı da yapabilir ama varsa evinizde muhakkak tereyağını kullanın ve bana teşekkür edeceğinizden eminim. Harika bir lezzet tat veriyor tereyağı yemeklerimize. Biraz fazla kullanıyorum sanırım yemeklerde ama gördüğünüz gibi hep karıştırıyorum. Gerçekten tereyağı pahalı, herkesin gücü yetmeyebilir. Onun için ben de genelde karıştırıyorum. Ama o lezzeti alabiliyoruz tereyağını az da koymuş olsak. Biraz kavrulsun tereyağımız. Evet, şöyle hafiften pembeleşmeye başladı rengi. Ve ben bu arada yaklaşık yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Aslında yağda falan ölçüyü fazla vermek istemiyorum. Damak zevki biliyorsunuz, herkes farklı kullanıyor. Ama dolmada yağsız ol-, olursa güzel olmuyor. Şöyle normal yemek yediğimiz kaşıkla bir kaşık salçamızı güzelce kavuracağız bunun içinde.
Bakın şimdiden daha tereyağı kokusunu verdi. Mis gibi koktu. Bu dolmamızın içindeki lezzeti de çok ayrı farklı güzel oluyor. Deneyin mutlaka, inşallah bir defa olsun. Ve yine ben karışık baharatımdan bir çay kaşığı salçamın içine de koyuyorum. Güzelce kavrulduğu zaman o biber, nane, kimyon, karabiber güzelce kokusunu veriyor. Böyle hafiften karamelize edin. Salça çiğ kalırsa hoş bir tadı olmuyor. Hem de zaten mideye de dokunuyor. Biraz emek verirsek yemeğimiz de bir o kadar lezzetli ve güzel olur. Ben şimdi kettle'da kaynattığım suyumdan üzerine ilave edeceğim. Bu şekilde suyumuzu koyduk. Tuz ilavemizi de yapalım. Bu da tabii herkesin yemesine göre, damak zevkine göre. Dolmamızın içine attık tuz esasında ama sosuna da atmamız gerekiyor. Çünkü biberlerimizi önceden ben içlerini tuzlayarak dolduruyordum. Ama şimdi böyle suyuna attığım zaman içlerini tuzlamaya uğraşmaya gerek kalmıyor. Sosumuz güzelce kaynayacak arkadaşlar. Ve daha sonra söndürüp dolmamıza ilave edeceğiz. Tereyağlı sosumuzu da güzelce üzerine gezdireceğiz. Hafiften böyle içlerine gitmesine de müsaade edin. Çünkü o lezzeti içine de alsın. Tam yeterli geldi sosumuz da. Çok fazla olmasın. Evet. Şimdi pişirmek için ocağımıza alıyoruz.
Evet arkadaşlar, dolmalarımızın kokusundan piştiğini anladım ben biraz. Onun için bir kontrol edelim. Bakın ben domateslerin üzerine dizdikten sonra tekrar yeniden görsellik açısından kapaklarını da koydum biberlerimi. Ve pişmesini de şu şekilde test edebilirsiniz en kolay şekilde. Şöyle biberine çatalı böyle hafif hafif batırın. Evet, oradan anlıyorsunuz zaten çatalınız giriyor bibere. Bakın şöyle gördünüz sanırım. Ve tam kıvamında pişmiş şu anda. Altını kapatıyorum. Arkadaşlar bir de dipnotumuz var. Dolmayı kesinlikle kısık ateşte pişiriyoruz. Çünkü harlı ateşte pişerse birden içindeki pirinçler hızlı kaynarken dışına çıkar. Dolmamızın görüntüsü hoş olmaz, hem de hamurlaşır pirinçler. Evet, dolmamız harika görünüyor. Şöyle tabağımızı alıp lezzet testimizi yapacağız. Evet, sosumuzdan da mutlaka tabağımıza koyalım. Çünkü gerçekten e, tereyağlı da olduğu için çok güzel. Ekmeğimizi banarak yiyebiliriz arkadaşlar. Şimdi dolmamızın testini de yapıyoruz. Şöyle kapağımızı alalım. Bakın, çok mükemmel bir şekilde, bir de tane tane. Lezzeti de çok güzel arkadaşlar. Kokusu mis gibi. Şöyle yaklaştırarak da gösterebilirim. Bakın pirinçler tane tane. Tarife uygun yaparsanız gerçekten güzel, mükemmel bir dolma çıkar ortaya. Evet arkadaşlar, tariflerimi beğeniyorsanız abone olun. Deneyin mutlaka tariflerimi. Ekonomik, genelde evde bulunan malzemelerle yapıyorum. Pratik olmasına kesinlikle dikkat ediyorum çalışan hanımlar için. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet ediyorum sizleri.